Bu şu an bugün yaşamış olduğumuz bu negatif yatay kapanış diyelim ve aslında burada beklenmedik, en azından piyasanın beklemediği, bizlerin de Cuma günü seninle birlikte yaptığımız yayında beklemediğimiz ve seçim öncesinde hani böyle bir riskin bir kredi değerlendirme kuruluşu tarafından alınmasının hani çok da uygun olmadığını söylediğin, senin de belirttiğin bir durum vardı.
Evet.
Bu artışı neye göre değerlendirirsin? Yani nasıl değerlendirirsin? Eylül'e kadar bir toplantı değerlendirme yapılmayacağı için mi acaba böyle bir artış oldu? Çünkü not görünümünü de pozitife çektiler. Yani biz Eylül'de bir artış, not artışıyla daha tekrar karşılaşabiliriz. Bu konuda düşüncelerin neler diye sormuş olayım.
Şimdi abicim rating kuruluşlarının da bir takım ratingleri var kendi içinde diyebiliriz. Yani bir kelime oyunu yapayım kendimce. Rating kuruluş mesela Fitch <clears throat> ve S&P arasında da ciddi bir klasman farkı var biliyorsun. Fitch biraz daha piyasacı tavırıyla davranan bir rating kuruluşu. Diğerleri biraz daha hoca kıvamında davranan rating kuruluşları. Dolayısıyla Fitch bazen bu durumlarda bu türlü riskler alıyor, önden riskler alıyor, akımı görüyor ve bu türlü riskler alıyor. Ben de beklemiyordum bir not artışı. Görünümün pozitife çevrilmesinin üstünde bir şey beklemiyordum. Bana da sürpriz oldu gerçekten. Piyasada ama şunu yaptım mesela ben bugün. Tabii şimdi olmuşun üstüne konuşuyormuşuz gibi oluyor ama sabah bizim kendi ekibimizde de yaptığımız toplantılarda bu çıktı. Açılışta ciddi bir performans olursa pozisyonları indirelim. Çünkü biz geçen hafta arttırmıştık pozisyonları. Hani not artacak diye arttırmamıştık. Beklediğimizin altında düştüğü için almıştık, arttırmıştık pozisyonları. Bunlar sürpriz gelişmeler oldu. Şimdi yani beklentiyi al, gerçeği sat da diyebilirsin. Buna bir kisve uydurmak istiyorsak. İşte rating kuruluşunun ratingi de söyleyebiliriz ama mevzu şu, netice itibariyle piyasa yeteri kadar güven vermiyor yatırımcıya şu anda. Dolayısıyla hani hem şöyle hem hani çok düştüğünde gelecekle ilgili bir takım potansiyelleri olduğu için piyasanın onu almak istiyorsun. Yükseldiğinde de bir an evvel kaçmak istiyorsun. Bence piyasanın politikası ve ruh hali şu anda bu. Ne zamana kadar? Seçim sonrasında hani seçim bitti, ertesi gün her şey oldu bitti, ne olacak değil. Seçim sonrasında ekonomi politikaları ile ilgili netleşene kadar uzun vadeli. Ama genelde beklentimiz hepimizin, geçenlerde de konuştuğumuz gibi bizim çıpamız Mehmet Şimşek olduğu için yani Mehmet Şimşek koltuğunda oturduğu sürece biz işlerin iyiye gideceğini ön yargı olarak kabul etmiş durumdayız. Bu geçecek. Ben insanlara şöyle, yani kendi düşüncem olarak şunu söyleyebilirim. Böyle günlerde yani olaylar netleşene kadar ve önümüzü daha böyle otoban gibi görene kadar Piyasa pozitif. Bu pozitifi şöyle değerlendirmek lazım. Ben onu yapıyorum. Kırılma yaşandığında portföyü arttırıyorum. Beklediğimin üstünde bir performans gördüğümde de satıyorum. Bu ne zamana kadar böyle gidecek? Seçim sonrasındaki ekonomi politikasını görene kadar gidecek. Ben o tavrın daha doğru olduğunu düşünüyorum. Burada not artışı da gelse, başka herhangi bir pozitif haber de olsa mutlaka bir satış bekliyorum. Ya da negatif bir haber geldiğinde piyasada ciddi bir düşüş olduğunda da mutlaka bir alış bekliyorum. Ya bu dönem böyle bir dönem abiciğim.
Peki abi, yani o zaman şöyle mi düşünmeliyiz? Bu dönemde özellikle seçime kadar olan işte bu 2-3 haftalık yaklaşık süre içerisinde olan pozitif gelişmeler eğer satış veya fırsat olarak görülüyorsa seçim sonrasında bunlar toplu bir şekilde bir alışa yönelik bir mazeret olarak kullanılır mı diyeyim. Yani o tarafa doğru bir olumlu potansiyel biriktirir mi?
Şu konuda haklısın. %100 haklısın. Çünkü bu mesela bugünkü piyasanın genel ruh halini biz konuşuyoruz. Ama işler yani şimdi nasıl kulp arıyoruz olaylara? Ya işte düştü, not artışına rağmen niye düştü? İşte şu yüzden düşmüş olabilir, bu yüzden düşmüş olabilir diye kulp arıyoruz. Yükselişe de böyle kulp arıyoruz. Bu hep böyledir. Bu böyle gidecek. Ama aslında piyasayı dinlemek lazım. Piyasanın kendi iç dinamiğinde söylüyor zaten bize bunu. Onun dilini anlamak lazım. Tamam mı? Ben diyor abi gitmek istiyorum yukarı ama çok güvencede hissetmiyorum kendimi. Biraz yükseleyim dediğinde biraz motor böyle hani o diye yavaşlamaya başlıyor. Tamam mı? Bu dönem böyle bir dönem. Ama diyelim ki hani seçim sonrasında, yani dediğim gibi seçim bitti, ertesi gün her şey başkalaştı diye bir şey yok. Seçim bitecek. Bu popülist politikalar ortadan kalkacak. Acı reçeteler çıkacak. Vergilerle ilgili bir takım kararlar alınacak. Mali disiplinle ilgili bir takım kararlar alınacak. Cari açığı toparlamakla ilgili bir takım kararlar alınacak. Daha uzun vadeli sonuç veren kararlar alınacak. Eğer bunlar olursa, alınabilirse biz diyeceğiz ki bu piyasa daha koşmaya devam edecek. O zaman da kulp arayacağız. Diyeceğiz ki atıyorum bir ay sonra abi vay arkadaş ya Fitch not arttırmıştı. Biz o zaman aldık sattık piyasadan çıktık. Halbuki bak görüyor musun %40 yükseldi diyebiliriz. Bu olayları onun için diyorum ki ben yani yatırımcının en büyük problemi, özellikle kısa vadeli yatırımcının en büyük problemi abi gündemi unutmaktır abi. Tamam mı? O kadar çok enformasyon var ki her gün beynimiz o kadar doluyor ki alttaki önemli haberleri unutuyoruz. Ben de diyorum ki insanlara, ben öyle yapıyorum. Alışkanlık geliştirin. Bir ajandanız olsun, bir defteriniz olsun ya da duvarda bir panonuz olsun. Mutlaka mutlaka Bu türlü haberleri orada bulundurun, yazın. Mesela Fitch not arttırdı. Abi bunu yaz. Tamam mı? Çünkü bir ay sonra bunun karşılığı bambaşka türlü karşımıza çıkacak. Biz onları yani her gün yaptığımız kendi aramızda toplantılarda biz amatör bir portföy yönetim grubuyuz aslında. Analistler var içimizde. Eskiden beri yani 15-20 yıldır çalıştığımız, birlikte çalıştığımız profesyonel hayatta insanlardan oluşan senin gibi genç arkadaşlarımız da var. Orada her sabah yaptığımız toplantılarda bunları biz ana başlıkları her gün konuşuyoruz. Yani şimdi bir hafta sonra Fitch'in not arttığını unutacak herkes. Ama unutmaman lazım. Orada durmalı. O yüzden söylediğin doğru. Gündemin yoğunluğunda ana gündemi unutmamak lazım. Netice itibariyle bu.
Çok teşekkür ederiz abi.